Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha çok ilçeleri, illeri gezmeye başladı. Bugün de Elazığ'da Şabanlığa soyundu. Şapka takıp millete aynı Kemal Sunalvari, zübük gibi bir şeyler anlatmaya çalıştı. Aslında anlattığı şeyler kandırdığı şeyler, attığı yalanlar. Yani yapmayacağı şeyi yapacağım deyip milleti kandırıyor. Evet dostlar, son yirmi beş yılda C H P'nin tek başarısı var. O da İstanbul seçimleri. Ankara, Mersin, Antalya ve Adana'nın kazanılmasını da küçümsemiyorum ama İstanbul'un sembolik önemi büyük. Ekrem İmamoğlu, C H P'nin tek başarısına imza atan biri olarak Cumhurbaşkanı adaylığının en doğal hakkı olduğunu düşünüyor. İmamoğlu tekrarlanan İstanbul seçimlerini kazandığı yirmi üç Haziran gecesinden itibaren kendini doğal bir Cumhurbaşkanı adayı olarak görüyor. Kılıçdaroğlu'nun önünü kesme hamlelerine karşın geri adım atmayı aklından geçirmiyor. Neden? Çünkü C I A ve MOSSAD Kılıçdaroğlu'nun üstünü çizmiş, Ekrem İmamoğlu'nu C H P Genel Başkanlığı'na hazırlıyor. iki bin yirmi üç seçimlerine iki yıl olmasına rağmen Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığı işini bir mimar titizliğinde dizayn etmeye çalışıyor kendince. Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığının önünü kesmek için bir dizi hamle yaptı. Kılıçdaroğlu kendi adaylığını ortaya attı. Cumhurbaşkanlığı onurlu bir görevdir. Elbette teklif gelirse kabul edilir. İttifak olacaksın derse oluruz dedi. Cumhurbaşkanı adayı profili ortaya koydu. Millet İttifakı'nın adayı nefsini terbiye etmiş biri olmak zorunda. Başkanlığın verdiği muazzam yetkilerle yozlaşmayacak. Gücünü hızlıca meclise ve başbakana teslim edecek bilgelikte biri olmalı. Ülkeyi Cumhurbaşkanı değil başbakan yönetecek. Bu tarihi adıma ancak nefsine hakim olabilen ve kendinden önce ülkesini düşünen bir cumhurbaşkanı vesile olabilir diye konuşmuştu. Bu tarifin iki anlamı vardı. Biri Kemal Kılıçdaroğlu sadece adını ve soyadını yazmadan kendisini tarif etmiş oldu. Ben Cumhurbaşkanı seçilirsem de parlamenter sisteme geçişi sağlayacak, yetkilerini başbakana devredecek, sembolik cumhurbaşkanı olmayı kabul edecek kadar nefsime hakimim dedi. Bu tarifin diğer yüzünde ise Ekrem İmamoğlu vardı. İmamoğlu seçilirse parlamenter sisteme geçişi kabul etmez. beş yıl süreyle güçlü bir başkan olarak ülkeyi yönetir demek istedi. Seçilecek Cumhurbaşkanına o kadar büyük yetkiler veriyor ki nefsine, duygularına hakim olmayıp ben burada kalacağım derse bir başka felaketin kapısı açılır sözlerinin tek hedefi vardı. O da Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş aday oldukları takdirde belediyeler AK Parti'nin eline geçer tezini ileri sürdü. Bence ikinci dönemde de devam etmelidirler dedi. Ama Ekrem İmamoğlu'nda Cumhurbaşkanı adaylığını kolay kolay yedirecek bir göz yok. Benden uyarması, Ekrem İmamoğlu kolay lokma değil. Kemal Kılıçdaroğlu'na söylüyorum bunu. İmamoğlu seçildiği günden bu yana Cumhurbaşkanı adaylığıyla ilgili sorular karşısında hiçbir zaman aday değilim demedi. Kendini bağlamadı. Tam aksine Cumhurbaşkanı adayı olmak için iki ayaklı bir strateji izlemeye başladı. Bir Cumhurbaşkanı adaylığı, iki C H P Genel Başkanlığı. İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'nun bu hamlelerinin kendisinin önünü kesmeye yönelik manevralar olduğunu görecek tecrübeye sahip. O da bir yandan ittifaklarını genişletiyor. Diğer taraftan da kamuoyu desteğini korumaya çalışıyor. Bu aşamada Kılıçdaroğlu ile açıktan mücadeleye girmemeye özen gösteren İmamoğlu, kozlarını Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği güne saklıyor. İmamoğlu, Millet İttifakı'nın ortak aday çıkarması durumunda Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ın karşısında etkili olamayacağını, kendisinin daha şanslı olduğunu kendince düşünüyor. Onun için H D P ve İYİ Parti ile ilişkilerini sıcak tutmaya çalışıyor. İmamoğlu'nun belediye başkanlığı seçildiği İstanbul seçimlerinde H D P aday çıkarmayarak İmamoğlu'nu desteklemişti. İmamoğlu seçildikten sonra ilk ziyaretini kayyum atanması sırasında Diyarbakır ve Batman'a yapmış. H D P eş genel başkanı Pervin Buldan ile fidan dikme törenine katılmıştı. İmamoğlu bir süredir de C H P içinde etkin olan Alevi desteğini sağlamak için harekete geçti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi son iki yıldır Hacı Bektaş Veli'yi anma törenlerine ev sahipliği yapıyor. İmamoğlu bugün de Elazığ'daydı. İl il dolanıyor. Sanki Cumhurbaşkanı adayı, sanki C H P Genel Başkanıymış gibi. Normalde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başka illerde ne işi var? İl il neden dolanır? Çok zeki olmaya gerek yok. Oyun belli, hedef belli, amaç belli. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken dikkatli izlenmesi gereken isimlerden biri Ekrem İmamoğlu olacak. Bakalım bilek güreşini Kemal Kılıçdaroğlu mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu kazanacak? Evet dostlar, Kemal Kılıçdaroğlu gidici, gidici ama daha önceki videolarımda da söylediğim gibi birkaç senaryoyla gidici. Kaset senaryosu var ve bir de Kemal Kılıçdaroğlu diyor ya, elimde bir suikast listesi var, onun içinde ben de varım dedi. Aynı şekilde bunu daha önce Cevheri Güven de söylemişti. Sonra Sedat Peker söyledi. Şimdi de Kemal Kılıçdaroğlu. Hem bazı gazeteciler, muhalif gazeteciler, hem işte muhalefetten Kemal Kılıçdaroğlu, hem Sedat Peker, hem de diğer FETÖ'cüler. Aslında bu yalanı yayanlar FETÖ'cülerin kendileri. Bunu Daha önce bir Twitter hesabından paylaştılar. Videosunu yapmıştım zaten. Sonra bütün FETÖ'cü sosyal medyalar, troller, FETÖ'cü gazeteler, köşe yazarları, FETÖ'cü medya organları hep birazdan bu listeyi paylaştı. Ve o listeyi paylaşan hesapta hemen yayından kendileri kaldırdılar. Şimdi de Kemal Kılıçdaroğlu'nun dilinde bir suikast listesi. Evet dostlar, ikinci senaryo böyle olabilir. Yani bu suikastleri kim yapıyor? Biliyorsunuz. Önceki videolarımda anlattım ben. İsrail'in yeni seçilen Mossad, yani Mossad'ın başına seçilen yeni başkan. Tam bu işlerin adamı. Bunların uzmanlık alanıdır. İşte zehirlenerek öldü, kaza geçirerek öldü, kalp krizinden öldü. Şimdi en güzel, en güzel kılıf ne? Koronadan öldü. Böyle bir şey dedirtip veya tamamen bir suikast yapıp Sedat Peker'e de böyle bir şey yapıp Türkiye'nin başına yıkmaya çalışacaklar. Yani hükümetin başına yıkmaya çalışacaklar. Tabi bunlar kesin bilgiler değil. Bunlar analiz. Yani analizler sadece bir analizdir. Hani bu gerçektir, kesindir diye bir şey yok. Bunlar senaryolar. Benim kendi analizim, böyle bir şeyler yapacaklar. Yani Kaşıkçı cinayetinde nasıl ki e, Türkiye'yi hedef göstermeye çalıştılar falan. Şimdi Sedat Peker'de de öyle yapacaklar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sedat Peker'den sonra böyle demesi de daha bir kuşku uyandırıyor. Yani bu suikastler, işte siyasi suikastler falan, bunları Sedat Peker'den sonra dile getirmesi zaten oyunun büyüklüğünü gösteriyor. Herkes oyunun içinde ama bu oyunun içinde olanlar oyunu kuranların kurbanı olabilirler. İş burada yatıyor zaten, sır burada yatıyor. Bunlar kendileri kurban olduklarını bile anlamadan kurban olur giderler. Evet dostlar, görünen şu: Ekrem İmamoğlu C H P'nin genel başkan adayı olacak. Kemal Kılıçdaroğlu aşağı çekilecek. Ama nasıl çekilecek? Allah bilir. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ekrem İmamoğlu şu an aynı bir sanki parti başkanıymış gibi il il dolanıyor. Anlatabildim mi? Yani sır burada, nabız yok diyor. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu da farkında ama Kemal Kılıçdaroğlu C I A ve Mossad'ın, C H P onların elinde olduğu için onların verdiği emrin dışına çıkamaz. Çıksa bile hemen harcanır. Evet dostlar, videoyu izlediniz. Lütfen paylaşmayı unutmayalım. Allah'a